Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben BayARTUN. Öğretmenden Wild Rift dersleri serimizin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Wild Rift ile ilgili temel bilgilerden bahsedeceğiz. Haydi bakalım dersimize geçelim. Dersimize başlamadan önce bu videolarda ciddi anlamda bir emek ve bilgi aktarımı söz konusu. Videoyu beğenip kanala abone olursan beni çok mutlu edersin diyorum ve devam ediyorum. Evet arkadaşlar, dersimize başlarken cevaplayacağımız ilk soru Wild Rift nedir sorusu olacak. Wild Rift iki bin dokuz yılında çıkmış bir bilgisayar oyunu olan League of Legends'ın mobil cihazlara entegre edilmiş bir halidir. Yani oyun aslında bir MOBA oyunudur. MOBA oyunu demek belirli bir alan içerisinde bulunan ve karşılıklı rakiplerin birbirlerine üstünlük sağlamasını amaçlayan bir oyun türüdür. Wild Rift de bu şekilde bir mantık benimsemektedir. Haritamız bu şekilde ortadan ikiye ayrılmaktadır. Haritanın şu an bizim bulunduğumuz tarafa göre üst tarafı rakip takım, alt tarafı dost takım bölgeleridir. Hangi bölgenin size ait olduğunu anlamanın çok basit bir yolu vardır. Haritayı biraz kaydırdığımız zaman gördüğünüz üzere bu kulelerin yanındaki alanlar aydınlıktır ve buralardan geçecek minyonlar, dost şampiyonlar görülecektir. Ancak rakibin bölgesinde eğer bir görüş avantajımız yok ise buralar tamamen karanlık görünecek. Bunu da bu şekilde anlayabiliriz. Şimdi biraz haritadan bahsedelim. Wild Rift'te harita iki bölgeye ayrılmaktadır. Bu ayrımı da haritanın tam ortasından geçen nehirden anlayabiliriz. Haritanın alt tarafı ve üst tarafı birbirlerine bu yönde, yani çapraz yönlerde simetriktir. Haritanın burasında bulunan bu orman kampı aynı şekilde haritanın burasında da bulunmaktadır. Haritanın bu bölgesinde bulunan orman kampı aynı şekilde haritanın tam çaprazındaki bölgede de aynı şekilde bulunmaktadır. Şimdi haritanın genelinden bahsedelim. Wild Rift'teki koridor sistemi League of Legends'takinden biraz daha farklı. Çünkü mobil oyun olduğu için haritalarda yansıtma uygulanıyor. Herkes aynı takımda oynayamadığı için, herkes de mavi takımda oynayamadığı için kırmızı takıma gelen oyuncular da aslında bizim gibi oyunu görüyorlar. Oyun entegrasyonu bu şekilde oynanışı kolaylaştırmak amacıyla yapılmış güzel bir düşünce. Şimdi bu koridorları şu şekilde tanıyacağız. Merkez üstten Sol tarafa doğru giderken bakın şurada bir simge var. Mor bir simge. Bu simge Baron Nashor'u, yani haritanın en güçlü yaratığını temsil ediyor. Bu simgeyi gördüğünüz yer Baron Koridoru adını taşır ve bu koridor bizim takımımızdan rakip takımın bölgesine kadar gider ve bakın burada da bir Baron Nashor simgesi mevcut. Evet, Baron koridorunu gördük. Şimdi bir de Ejder koridoruna bakalım. Bakın burada da bir ejder simgesi var. Ejderha simgesi var. Bu koridor da Wild Rift'te Ejder koridoru olarak geçer. Karşının üssüne kadar devam eder. Burada da bir ejder simgemiz mevcut. Şu anda benim bulunduğum orta koridorda herhangi bir simge yok. Buna da aslında çok gerek yok. Herhangi bir şekilde bir dönüşüm, aynalama modu mevcut olmadığı için. Bu orta koridorda bizim bölgemizden başlayıp rakip bölgeye kadar devam eder. Haritada koridorları anladığımıza göre koridorlarla ilgili bilgi verelim. Her koridorda temel olarak üç adet kule vardır. Bu kuleler rakiplerin bizim bölgemize girmesini zorlaştıran savunma yapılarıdır. Her koridorda üç tane bulunmakta. Rakipte de aynı şekilde üçer tane bulunmakta. Bu kulelerin amacı oyunu kazanmak için giden yolu zorlaştırmak rakip takım için. Biz bir kule keseceğimiz zaman, yıkacağımız zaman ne olacak? Bu kuleyi yıktık, bu kuleyi yıktık. Bu kuleyi yıktığımız zaman bizim minyonlarımız güçlenecek ve daha sonra rakibin merkez üssünü, yani Nexus'unu yıkarak oyunu kazanabileceğiz. Koridorlardan bahsettik. Oyunun mantığından kısaca bahsetmek gerekirse, bizim merkez üssümüzden ve rakibin merkez üssünden sürekli olarak çıkan bu birimler minyon olarak adlandırılır. Bu minyonlar tamamen ölmeye programlı bir şekilde hareket ederler ve kesen kişiye para kazandırırlar. Hop vurduk, para aldık. Hop vurduk, para aldık. Her minyon farklıdır. Büyücü minyon, savaşçı minyon ve topçu minyon olarak adlandırılır. Topçu minyonun verdiği para, savaşçı minyonun verdiği para ve büyücü minyonun verdiği para farklıdır.
Korku sonsuzluğa.
Biz bu minyonları keserek rakibin merkez üssüne ilerleriz ve rakibin kulesine yıkmaya bir adım daha yaklaşırız. Evet, minyonlarımız şu an çoğunlukta. Şu an kuleyi yıkıyoruz. Kulenin bir barikatını yıktık, yüz altın aldık. Bir barikat daha yıktık, yüz altın aldık ve kuleyi yıktık. Ben ve takım arkadaşlarım olsalardı eğer şu an yüz elli altın kazanmış olacaklardı. Evet, ilk kuleyi aldık. Bunun devamında da yine ikinci kuleyi ve inhibitör kulesini alarak rakibin merkez üssüne ilerleyeceğiz. Kule mantığından bahsettiğimize göre oyundaki diğer objelerden de bahsedelim.
Merkezini bul.
Bu bölgede element ejderhaları çıkmaktadır. Bu ejderhalar alev, dağ, okyanus ve bulut ejderi olarak dörde ayrılır ve kesilen ejderhanın tüm takıma, kesen kişinin tüm takımına getirdiği, eklediği ekstra özellikler vardır. Bu ejderhalar belirli sürelerde ve rastgele bir düzenle çıkar. Getirdiği kaynaklar bizim için çok değerlidir. Haritanın ortasından geçen bir nehirden bahsetmiştik. Bu nehrin iki tarafında da yengeç adı verilen bir kardeşimiz var. Biz bu kardeşimize vurursak bizden kaçacak, bize hasar vermeye çalışmayacak. Ama onu kestiğimizde bize bir görüş sağlayacak. Engellenemeyen bir görüş sağlayacak ve bu bölgede geçen oyuncuya hareket hızı kazandıracak. Aynı şekilde aynı yengeçten nehrin diğer tarafında da mevcut.
Duyularını geliştir.
Haritanın bu bölgesinde Baron Nashor dediğimiz oyunun en güçlü yaratığı bulunmaktadır. Bu yaratığı kestiğimiz zaman tüm takım oyuncularına belirli özellikler ekler ve tüm takım oyuncularına ekstra altın verir. Aynı zamanda da Baron Nashor'un güçlendirme süresi boyunca üsse dönüş hızımız artar. Aynı zamanda dost minyonlara da güçlendirme verebiliriz.
Bugün son.
İlk dersimizin son konusu da oyun içerisindeki roller ve görev dağılımları olacak. Rakip takım ve dost takım beşer kişiden oluşmak zorundadır ve bu beşer kişinin birbirlerine yardım edecek, birbirlerini destekleyecek ve oyunu kazanmayı amaçlayacak bir kompozisyonda farklı görevleri söz konusudur. Bu görevleri şu şekilde sıralayabiliriz.
Baron koridoruna gidip bu koridoru savunan, aynı zamanda rakibin baron koridorunda üstünlük sağlamaya çalışan bir kişi. Bakın buraya dikkat edin. Baron koridorunda oynamak zorunda olan bir kişi vardır. Aynı şekilde orta koridorda oynamak, orta koridoru savunmak ve rakibin orta koridorunu ele geçirmek, bu koridorda üstünlük sağlamak için oynaması gereken bir kişi vardır. Buraya da özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bir kişi. Bu koridora ve bu koridora sadece birer kişi. Bir buraya, bir buraya. Görevlendirmeler bu şekildedir. Ejder koridoruna geldiğimiz zaman Ejder koridoruna iki kişi gider. Bu roller nişancı ve destek rolleridir. Beş rol var demiştik. Dördünü saydık. Son role gelelim. Ormancılar. İki tarafın da orman kampları olduğundan bahsetmiştik videonun başında. Bu orman kamplarında bulunan yaratıkları keserek rakibi gafil avlamaya odaklı oynayan roldür ormancı. Ormancının görevi koridorda oynayan takım arkadaşlarına üstünlük sağlamak, objektifleri almak ve rakip ormancıyı geriye düşürmektir. Şimdi bir hızlıca gözden geçirelim. Üst koridora giden bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımızın da görevi savaşçı, dövüşçü şampiyonlardan oluşuyor. Orta koridora gelen arkadaşlar bir kişi. Orta koridora bir arkadaşımız gelir. Bu arkadaşımız suikastçı veya büyücü olur. Alt koridora iki arkadaşımız gelir. Bunlardan birinin rolü nişancıdır. Öbürünün rolü de destektir. Orman kamplarını da temizlemeye gidecek bir arkadaşımız vardır. Bu arkadaşımızın seçmek zorunda olduğu şampiyonlar da orman kamplarını rahat kesebilen ve koridorlara rahat baskın atabilen şampiyonlar olmak zorundadır. Evet Wild Rift'çiler, birinci dersimizin sonuna geldik. Öğretmenden Wild Rift dersleri ikinci videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.